Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün Kayseri'de izliyoruz. Yanında döner ve yemek alanında faaliyetlerini gösteren Kemal Bey var. Kemal Bey'den değerli bilgilerini almadan önce kısaca kendini tanıyalım istiyorum ben. Merhabalar Kemal Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Bizi burada konuk ettiğiniz için çok da mutluyuz aynı zamanda. Sizi tanıyalım.
Ben bin dokuz yüz seksen bir Belçika doğumluyum. Burada büyüdüm. Üniversiteye burada gittim. Yurt dışında on yedi sene durduktan sonra geldim, işletmemi açtım. beş senedir de bu işletmede faaliyet gösteriyorum.
Faaliyetlerimizden bahsedelim istiyorum ben biraz. Burada nasıl, ne çeşit ürünlerimiz var?
Ee, burada döner olarak geliyor. Hatay soslu döner olarak satıyoruz biz. Takomuz, pilav üstümüz, İskenderimiz, Hatay usulü et dönerimiz, tavuk dönerimiz, her şeyimiz firmadan gelerek müşterilerimize temiz bir şekilde iletmeye çalışıyoruz.
Tabii e, yemek alanı dediğimiz noktada hijyen ve tazelik çok önemli. Önce bir hijyeni nasıl sağladığımızı alalım sizden.
Dükkanımız düzenli olarak günlük zaten temizlik yapılıyor. Gündüz, gündüz ve akş-, akşam olmak üzere iki sefer temizlik yapılıyor zaten. Ayda da iki sefer ilaçlaması var dükkanımızın. Temizlik bakımından bu şekilde gidiyor. Çalışanlarım zaten boneli, e, eldivenli şekilde çalışıyorlar.
Harika. Aslında burada evimizdeki kadar rahat bir şekilde yemeğimize devam edebiliyoruz.
Tabii ki müşterilerimiz müşteri olsunlar. Kesinlikle temiz bir ortamda, hijyenik bir ortamda yemek sunuyoruz.
İkinci en önemli nokta aslında bu alanda e, tazelik. Günlük mü geliyor ürünlerimiz?
Ürünlerimiz bizim donuk gelir. E, franchising firma olduğumuz için donuk gelir. Ürünlerimiz haftada iki sefer olarak gelir. Tabii günlük gelen ekmeğimiz var, patatesimiz var. Bunlar da günlük gelen ürünlerimizdir ama diğer kalan et kısımları donuk geldiği için firmadan geliyor ve, e, üretim aşamasından sonra direkt bize geliyor.
E, özellikle tabii gençler bu ara inanılmaz bir şekilde tercih ediyorlar ürünlerimizi. En popüler ürünümüz hangisi şu an?
Şu anda en popüler ürünümüz Maxi. kırk beş santimlik dediğimiz en uzun ürünümüz, en büyük dürümümüz. E, onun arkasında takomuz geliyor. Ondan sonra ekspres yanında patates kızartmalı veya kaşarlı, çedarlı çeşidimiz çoktur. Yani İskender, pilav üstü bunları biraz daha tabii ki gençler değil de büyükler tercih ediyor. Ona göre herkes istediği şekilde yiyebiliyor.
Maxi dürüm dediğimizde içeriğini de öğrenelim sizden, e, izleyicilerimiz için.
Tabii ki maxi dürümün içerisinde zaten iki tane dürüm olarak gözüküyor neredeyse. kırk beş santimliktir. Patates, turşu, sos, kendi Hatay sosumuz vardır. Üzerinde kendi yaptığımız mayonezimiz vardır. Bizimkinde karışık bir şey yoktur mide bulantı yapmasın diye. Bu dört ürünle yapıyoruz biz işte ürünümüzü. Ekmeğimiz, lavaşımız özel, e, mayasız lavaştır. Burada Kayseri'de firmada yapılıyor. Günlük olarak elimize ulaşıyor.
Harika. Burada tabii çok, e, alışık olmadığımız taco var aslında. Taco'nun da inceliklerini öğrenelim sizden.
Takomuzun tako ekmeği var. Zaten e, tako ekmeğimiz biraz ayrıdır. E, üzerinde kaşar veya cheddar olarak gelir. Ç-, e, kaşar veya cheddar olarak işlenilir. Üzerinde tavuğu, patatesi, turşusu, mayonezi ve sosu olarak onun özel sosu vardır. Ona göre yapılır. İkili olarak satılır onlarda.
Harika. Biz daha sonra burada tabii ki bunların tadına bakacağız. Sabırsızlanıyoruz tatmak için. Tabii hepsinden bahsettik ama özellikle her bütçeye hitap ediyor muyuz?
Tabii ki her bütçeye hitap ediyoruz. Öyle, özellikle öğrenciler bizi çok tercih ediyorlar. Hani, e, kendi damak tatlarına uygun olduğumuz için biraz daha ondan ve ekonomik olduğumuzdan dolayı öğrenciler biraz daha fazla tercih ediyor bizi. E, çevredeki üniversite yurtlarımız, e, artı buradaki özel okullar, liseler olmak üzere hepsi zaten devamlı müşterilerimiz.
Peki bu öğrencilerimiz için özellikle bir kampanyamız söz konusu mu?
Tabii ki zaman zaman, e, tabii ki onlara ayrı bir şeyimiz de var, menümüz de var ama onun haricinde zaman zaman yapmış olduğumuz, e, yemek sektörüne online siparişlerde yapmış olduğumuz kampanyalarımız da var. Yani indirimlerimiz yüzde onlu, yüzde yirmili veya kendilerine özel bir kampanyamız da var.
Harika. Yavaş yavaş programın sonuna gelirken izleyicilerimiz ve müşterilerimiz için, e, sosyal medya hesaplarınızı da alalım sizden.
E, zaten tüm online sistemlerden, e, Yemek Sepeti, Trendyol, Getir gibi sayfalardan hizmet veriyoruz. Ayrıca Instagram sayfamız da var. Hot Döner Köşk olarak girdiğinizde Instagram sayfamıza oradan da reklamlarımızı ve indirimlerimizi görebilirsiniz.
İşlek bir noktadayız. Ekibimiz kaç kişilik ve yeterli mi?
E, ekibimiz dört kişilik. İçerideki ekibimiz dört kişiyle oluşmaktadır. E, dışarıdaki ekibimiz de zaman zaman üç kurye veya dört kurye olarak devam etmektedir. Vardiyalı olarak çalışmaktadır. Yeterli şu an için. Kış mevsimi geldiği için biraz daha tabii ki e, yavaştan gidiyoruz ama yazın bu biraz daha fazla oluyor. Bir tık daha yukarıda oluyor. O zaman dışarıdaki kuryelerimiz beşe altıya çıkıyor.
Talebe göre hareket ediyoruz aslında tamamıyla. Yavaş yavaş programı kapatmadan önce son olarak sizden izleyicilerimiz ve müşterilerimiz için bir mesaj alalım.
Ee, son olarak tüm müşterilerime şunu söylüyorum. Ee, tercih edebilirler gönül rahatlığıyla. Evde yedikleri gibi temiz, tazedir ürünlerimiz. Hiçbir şekilde bir sıkıntısı yoktur. Hepsinin bir sertifikası vardır. Büyüklerimizi de zaten bekliyorum. Onlar da geliyorlar. Yani İskender'imiz, pilav üstümüz bu şekilde ziyaretçilerimizi bekliyoruz, misafirlerimizi.
Çok teşekkür ederiz Kemal Bey, tekrar bizi burada ağırladığınız için. Kayseri'den sizlere hoşça kal diyoruz.